Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dört seviye olacağım. Çünkü hemen karşımda prens vardı ve klan sağ olsun bana prens attı ve klandan atmışlar. Al, bir şey demek istemiyorum. Burada gümüş sandık var, onu da açacağız. Arkadaşlar hemen prensimizi dört yüz altına mı? Anasının nikahı. Prensi kullanalım. Bunun yerine kullan prensi. Şimdi maça geçeceğim. Niye attı benim klandan ya? Dur bakacağım, dur. Küfür etmeyeceğim. Ee, gördüğünüz gibi burada bombacı ve iskelet seçimi yaptıracak. Tabii ki de ben iskeleti seçeceğim. Valkür en iyisi olacak. Hemen maça geçelim. Oh yeah. İnşallah o da baskını yemeyiz. Prensi kullanmasa mıydım ya? O nasıl saldırı lan öyle? Bok oldun, bok, bok oldun. Bu adam ne yapıyor ya? Bu adam ne yaşıyor ya? Mini Pekka var ya, kulenin içinden geçecek. Boru değil bu, Mini Pekka. Yenilebilir miyiz bilmiyorum. İlk maç yani şu an hiç yenilmedim. İlk yenilmemizi gerçekleştirebiliriz. Vallahi kim bilir. Ya bu adam ne yaşıyor ya Allah aşkına, bunu biri bana bunu söyleyebilir mi? Hadi bakalım. <laughs> Ağlayabilirsin. Yoy.
Tamam, bu adamı da yendik. Bakalım neler olacak. Oh yeah, hemen iskeletlerim. Lan niye bağırdım boşuna ya? İskeletlerimizi aldık. İskeletleri de kullanmayacağım. Şimdilik kalsınlar. Bastım. Tatam. dört seviye olduk. Mükemmel. Gördüğünüz gibi bunlar geldi. Bu aşırı iyi oldu. Aşırı. Teşekkür ederim. Bum. bin altın. elli elmas. Mezar taşı. Okçular. Dev. Ve iskel ordusu. İskel ordusu arkadaşlar. Kel ordusu. Bunu yükselt. Bir daha yükselt. İskelet ordusu kullanmayacağım. İskeletleri yükselt. Hepsini yükselt ya. Fakat prensi yükselt. Çok iyi ilerliyoruz. Okçuyu da bas. Basmayayım. İskelet ordusunu basmayayım asıl. Bunu basayım hep. Çünkü iskelet ordusu en sevmediğim destanslı yani. Hemen ölüyor zaten. Adamın büyüsü yoksa iş yapıyor yani. Başka türlü yapmıyor. Yes. Bam. Bunu açalım ilk. Altın, ok, okçu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Açmaya başlayalım. Altın, elmas, bombacı, bu, bu, bu. Açalım hemen. Altın, elmas, goblin, bu, bu. Gene iskelet ordusu. Niye böyle yapıyorsun oyun? Altın, daş, oklar, okçular, mezar taşı, Valkür açıldı sonunda. Sonunda. Altın, daş, iskelet, okçular, dev ve yeni iskelet ordusu. Ben sizi normalde var ya üçüncü arenada açmaya başlardım bunları, fakat beklemeyin diye. Altın, elmas, goblin, okçular, minyonlar, alev topu. Lan oğlum. Altın, daş, goblinler, goblin kafesi, oklar, alev topu.
Bunu aldım. Bunu al, bunu al. Bunu al, beni gönder. Şaka. Oh! Altın. Bu, bu, bu. Şu an altın gene geldi. Elmas, minyon, oklar, de. Son sandığımız elmas. Aziz Allah ezan okunuyor. Bombacı, minyon ve mini pekka. Of! Evet, bayağı iyi. <laughs> Çok iyi lan. Ee, bunu böyle yapalım. Allah Allah. Bir tane daha iskelet ordusu gelirse sekiz seviye yapacağım neredeyse bunu. Enderliğe göre değil, seviyeye göre değil. Heh, böyle yapalım. Okçuları kullanayım mı? Yoksa kullanmasak mı? İskelet kullanalım. Hem iksiri az. Güzel bir şey yani. Güzel karakter. Şövalye yerine bence daha iyi. Yükseltmeye başlayalım. Bunu bas. Silahşör tabii ki de bas. Mini Pekka altı yapsam mı ya? Mini Pekka'yı basmayayım. Ya bas ya abi dur. beş seviye olacağız lan. <laughs> beş seviye olacağız. Oku da basmam o kadar da değil ya. İlk şunları basalım. Oh lan bugün savaş atmayacağız arkadaşlar. Bir tane savaş atarız belki. Evet. Neredeyse hiç savaş atmayarak bu bölümü geçirdik. beş seviye olacağız. Bir daha sandık gelecek. Çok proyuz artık. Geliştik bayağı bir. Ve lan gelmedi. Şeyim gelmedi. Oyundan çıkıp tekrar girebilirim ama üşendim şimdi. Bir daha yükseltelim bir şey. Kullanabileceğimiz ne var? Okçu mu? Okları mı kullanırız, okçuyu mu? Bastım iskelet ordusunu ya aman. Ah bak yeni geldi altı. Dondu oyun. Evet. beş seviye olduk arkadaşlar tekrar. Şunu tekrar düzeltmem lazım. Kusura bakmayın. Tamam. Buralara daha girmedik bile. Bam. Altın. Elmas. Artık joker kart verecek aynen. Bebek ejderha mükemmel ya. Abi sen mükemmelsin de minyon niye o kadar veriyorsun ya? Minyon niye o kadar veriyorsun ya?
Bin altına mini Pekka'yı bas bas abi bas bas. yedi seviye var ya. Uh, uh yani. Yavru ejderi çak abi bunun yerine. Gel. Kaçma. Bom. Efsane. Bas. Mükemmel. Gel. Kaçma. Lan ben niye bastım? dört istiyormuş. Neyse, ejderhamızı sekiz yapmak için biriktirebiliriz. Zaten iskelet şeyini kullanmıyorduk. Yuruk. altı seviyede olamayız artık. O kadar da sallamayın. elli tane sıradan guard. Şeytan diyor ki iskeletlere bas böyle aban. He, yedi seviye yapabiliriz aslında top ve alev topunu. Dur, Valkür bas, Valkür, Valkür, Valkür. on mu isteyecek Valkür? on istiyor. Tekrar bas o zaman Valkür. Bas. Çok iyi lan. <laughs> Çok iyi. Bir tanesi de cebimizde kalsın. Ne yapacağız bunu? İskelete basıyorum o zaman. Bas ya aman. Tekrar kasarız. Hepsinden bir tane kaldı. Bas bunda. Tamam, şu an bayağı iyiyiz. Geliştik bayağı bir. Elmaslarımızı hiç harcamayacağız. Videonun sonunda mı? Hiç gerek yok. Buraya kadar gelip videoyu bitiririz artık. Başlayalım. Bir savaşımı göstereyim size. Sonra göstermemeye mi başlayayım savaşımı? Çünkü arkadaşlar süre bitti anasını satayım. on beş dakikadan uzun video çekemiyorum. O zaman gelişme seansı. Ben bayağı bir gelişip geliyorum. İlk maçımızı yendik. İkinci maçımızı da yendik hemen. Bayağı gelişeceğim. Belki üçüncü arena. Üçüncü maçımızı da yendik hemen. Çok iyi. Şu an buraya geleceğim hem. Hem buradan bu Valkür'e geleceğim. Bir savaş daha atayım. Dördüncü maç mı? Ne? Aa, yendik diyecektim. Neyse, alev topuyla yeneriz. Dördüncü maçı da yendik. Arkadaşlar size böyle maçları gösteremiyorum. Çünkü gelişme aşamasında olduğumuz için. Ee, biraz daha böyle dördüncü arenaya falan çıktığımızda başlarım maçlarımı göstermeye. Şimdi ilk altın sandığımı açıyorum.
Gördüğünüz gibi bunu açacağım. Direkt Valkür'e abanacağım her zamanki gibi. Buradan gelip buradaki sandıkları açacağım şimdi. Anahtarımız oldu. Büyülü sandık gelecektir. Büyülü sandık geldiği videoda büyülü sandık açarız. Ne zaman geleceğini bilmiyorum. İki elmas, iskelet, bombacı, silahşör, prens. E, destans şeyi şeye vereceğim bu arada. Niye verdim ya diye üzüldüğüm ejderhaya vereceğim. Çok iyi. Direkt açıyorum. Bunların çok cafcafı yok. Şimdi buna hemen iki tane verelim. Ve basıyorum hemen iki bine. Bastım. Yani evet, daha bunları yükseltmedim. Şu anlık yükseltmeyeceğim de. Çünkü bunlara falan kalsın istiyorum. Kalsın yani. Şu an bunları yükseltsem aslında var ya. Şey olabilir mi ki? altı seviye olur mu? Şimdi e, şey açılmadı değil mi? Doğru, daha açılmadı. Yıldız şeyi açılmadı daha. Tamam. O zaman ne yapalım? Üçüncü arenaya çıkıp geleyim o zaman. Ne diyeyim ya? Bu arada hemen duyurusunu yapayım. Ee, diğer video yani üçüncü bölümde bir maçımı gösterebilirim. Yani çünkü gelişme aşamasında olduğumuz için yendik hemen. Zaten basit bunlar. Bu adam bizi zorladı. Güzeldi bu adam. Bu adam. Bu adam benim ejderhamdan korktu. Alev topu attı, kaçırdı. Arkadan attım. Alev topu attı, kaçırdı. Yani bu ne biçim bu oynayıştır ya. Oh mis. Şimdi hemen altın alıyoruz. Bam. Hmm, ejderha alayım bari. Üçüncü arenaya çıkacağım bu videoda. Hop açalım hemen. Güzel. Bunu açalım. Hızlıca açıyorum. Çünkü on beş dakikada olacak hemen. Okey. Bu oldu. Bunu hemen bas. Başka ne yapabiliriz? Başka bir şey yok. Hemen üçüncü arenaya çıkayım geleyim. Bu adamı da yendik. Çok caz yapma. Yendik. Bu üçüncü arena. Şu an barbar çanağındayız. Hemen. Hemen bir tane sandığımız var. Hemen açıyoruz o sandığı. Çok iyi. Barbar varili çıktı. Şimdi ne yükseltelim? Şövalye yükseltelim. Çabuk.
Bekleyin, ben seviye atlayıp ve okçu mu minyon mu derseniz okçuya hemen basıyorum. Ve level atladık hemen. Mükemmel. Ve hemen sandığı da açıyorum. Çok iyi. İkinci bölümü bekleyin.